merhabalar. Önemli bir gece ve bugün sahnede film nakilde olacak. Şarkı söylerim. evet evet yani çok teklif ettiler ve çok mutlu oldum. Ben şarkı söylemeyi zaten çok seviyorum. E, güzel de oldu. Çok anlamlı da bir gece aynı zamanda. E, öyle şarkımı söyleyeceğim sonra kızlarımın yanında koşacağım gideceğim. Efendim hangi şarkıyı e, seslendireceksin seslendireceksiniz diye evet, soralım. Pervane. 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 Pervane evet. Son olarak da efendim. Ayrıldığınız aslında evet. neler söyleyeceksiniz, evet. bu Seyfel fanlarının birazcık kurbanı oldunuz <laughs> diyebilir miyiz aslında? Yani yani her karakterin bir e, hikayesi var, Bırak başı sonu var, diğerinde artık gelmişti e, zaten hani başta konuştuğumuz gibi her şey ilerledi ve e, ben çok mutlu ayrıldım oradan. E, çocuklarım da son gün böyle evet, sete bir ziyarete ben geldiler ben ben falan. Set zaten herkesle aramız çok iyi o yüzden güzel bir e, duygusal bir şekilde oradan ayrıldım. Güzeldi, güzel bir hikayeydi benim için yani Yalı Çapkın'ı unutulmayacak bir set oldu. Yorumları hiç okur muydunuz efendim sizin oynadığınız bölümlerde özellikle <laughs> <laughs> göz kırpmanızdan <laughs> da anladığımız kadarıyla yani, bayağı takip ediyorsunuz. Yani denk geliyor, Hayır, mesela başka işlerim oluyor bir post paylaşımım, bir şeyim onun altında yine inanılmaz bir kitle. Ee, bir de böyle hani gerçek gibi evet. görüyorlar. Hani o bir karakter yani Pelin başka, diğer başka. Hani e, ilginç yoktu gerçekten ama tabii ki de güzel saygı sokakta duyuyoruz. Sonra yani. bir iş efendim. Özellikle bizden ayrıldıktan sonra fanlar. Bak yemin ediyorum size söyleyeyim. Yani sokakta yalı çapmanız deyip hani diye her gören çok seviyor ve çok güzel tepkiler var. Yani bu sosyal medyada nasıl bu kadar her şey olumsuz gidip de yani bu kadar aslında insanların sevgisini kazanmış olmak yani güzel bir şey. Ama tabii bu bir hikaye, senaryo. Gerçek değil yani. Ben bulunduğum zaman içerisinde çok mutlu oldum. Çok güzel zaman geçirdim güzel de bir hikayeydi. Naif bir şekilde bitti ve şimdi e, hazırlanıyorum. Evet, bir de onu müzikal. söylemek istiyorum. Evet, rota yeniden oluşturuldu. 5-6 Aralık'ta Zorlu PSM'de e, ve sonra da bir sürü başka yerde oynayacağız. Onun heyecanı var şu anda. Sürekli provalar ekliyorum. Sen sonra sadece bu sezon için müzikal devam edeceksiniz yoksa yeni bir projeye dahil olmamasının olasılığı da var mı? Ya. Veya Selen size geliyor diye Evet, evet. Ya, bir şeyler var ama kesin hiçbir şey yok. Ee, yani çalışmayı çok seviyorum zaten. Ee, bir müzik 5-6 aralıkta çıkıyor çıktıktan sonra yine öyle bir koşturmacaya girebilirim ama daha şu anda kesin bir şey yok. Çok teşekkür, teşekkür ediyorum. Çok sağ, sağ olun. Şey. Teşekkür ederim. Buyurun Tabii ki.